Merhaba sevgili öğrenciler. Small Basic on üçüncü dersimizde beraberiz. Bundan önceki üç dersimizde karar yapıları ve karar yapılarında kullandığımız IF komutunla ilgili örnekler vermiştim. IF komutu önemli olduğu için bu örnekleri bol bol çözmemiz gerektiğini de söylemiştim. Şimdi bir başka örnekle karşınızdayız. Bugün yapacağımız örnekte ehliyet alma örneği yapacağız. Biliyorsunuz ki bir kişinin ehliyet alabilmesi için en az on sekiz yaşında olması gerekiyor. Biz kişinin yaşını on sekiz sayısıyla karşılaştıracağız. Yaşı on sekize eşit ya da büyükse ehliyet alabilir, değilse alamaz diye uyarı verecek. Yalnız bu örnek için daha önce yaptığımız bir çalışma vardı, ödev vardı. Yaş hesabı yapıyordu. Bundan da yararlanmış olacağız. Örnek şöyleydi. Bir hatırlayalım. Çalıştırıyorum. Önce bana adımı soruyor. İsmini girer misin? Ali yazıyorum. Merhaba Ali diye cevap alıyorum. Peki kaç yılında doğdun? Doğum yılımı yazıyorum. bin dokuz yüz seksen bir. Şimdi de bulunduğumuz yılı girer misin diye soruyor. iki bin yirmi yazıyorum. Ali, sen girdiğin bilgilere göre otuz dokuz yaşındasın diye benim yaş hesabımı buluyordu. Bu bir ödevdi. Birçok öğrencim de bunu gayet düzgün bir şekilde yapmış. Tebrik ederim. Şimdi bu örnekten devam edeceğiz. Benim yaptığım örneklere kadar şurası benim kullanabileceğim yerler. Adımı soracak. Ben, bana kaç yılında doğduğumu soracak ve bulunduğumuz yılı soracak. Şurasını iptal edebilirim. Yaş dediğim değişkende B Y dediğimiz bulunduğum yılı ve kişinin doğduğu yıl olan D'yi çıkararak yaş hesabını gerçekleştiriyorum. Burada önemli olan bir nokta var. Bulunduğumuz yılı dışarıdan alıyoruz, soruyoruz. Normalde bulunduğumuz yıl belli, iki bin yirmi. Peki neden soruyoruz? Çünkü şundan dolayı, ya da şöyle yapabiliriz. Bunu buradan keseyim şimdilik. Buraya iki bin yirmi yazayım. Az önce sildiğim yeri de tekrar geri getireyim. Evet. Şunu şimdilik iptal edeyim. Bulunduğumuz yıl, yani B Y yerine iki bin yirmi yazıyorum. Bakın aynı cevabı alacağım çocuklar.
Farklı bir isim gireyim. Hasan. Peki kaç yılında doğdun? iki bin yazıyorum. Hasan, sen girdiğin bilgiye göre yirmi yaşındasın. iki bin yılında doğan Hasan gerçekten de yirmi yaşındasın. Peki biz neden daha önceki örnekte bulunduğumuz yılı sorduk? Çünkü bizim buradaki yaş hesabı kullanırken iki bin yirmi bu yıl için geçerli olan bir değer. Yıl iki bin yirmi bir olduğunda ya da iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi üç, yani iki bin yirmiden farklı bir yıl olduğunda artık sizin yaptığınız bu hesap çalışmayacaktır. O yüzden biz ne yaptık örnekte? Kişinin bulunduğu yılı da dışarıdan aldık. Dolayısıyla yapıcı, yaptığımız o bu program her sene çalışır. Ama bu şekilde yaparsanız sadece iki bin yirmiye kadar doğru cevabı yaş olarak bize verir. Ama yıl değiştiğinde yaş hesabınız hep eksik çıkmaya başlayacaktır. O yüzden biz ne yaptık? Tekrar etmek gerekirse bulunduğumuz yıl bilgisini de dışarıdan aldık. B Y dediğimiz bir değişken aktardık ve yaş hesabında B Y olarak kullandık. Şimdi gelelim bizim problemimize. Hatırlayacağınız üzere ehliyet vereceğiz kişilere. Kural şuydu. Yaşı on sekizden on sekize eşit ya da büyük olanlar ehliyet alsın, değilse alamasın diye ekrana yazı yazdıracağız. Amacımız bu. Hocam neden on sekiz? Çünkü bizim ülkemizdeki kanun kurallarına göre bir kişinin ehliyet alabilmesi için en az on sekiz yaşında olması lazım. Şuraya kadar, bu adıma kadar kişinin yaşını hesap ettirdik. Artık bundan sonra ne yapacağım ben? Karşılaştırmamı yapacağım. Yani if kullanacağız. If, if'i hatırlayalım. If'i yazıyorduk. Buraya koşulumu yazıyorduk. Koşulum neydi? Kişinin yaşı on sekize eşit ya da büyük olacak. Yaş değişkenimiz büyük on sekizden. Enter'la aşağı iniyorum. Eğer yaş değişkeni on sekizden büyük ise dedim ben şimdi. Büyük ise ne olsun? Ehliyet alabildiğini ekrana yazsın. Text window ekrana yazma komutumuz write line ne desin? Tebrikler. Tebrikler desin. İsim olarak hitap etsin bana. Artı kişinin ismini buraya ekleyelim. Değişken olduğu için ismi tırnak için dışına yazdım. Tebrikler diyecek. Ee, Ali nokta desin. Ehliyet alabilirsin desin. Ne zaman yapacak bunu? Yaşı on sekizden büyükse bunu yapacak.
Else'miz vardı, hatırlayacaksınız. Else'nin anlamı değilseydi, yaşı on sekizden büyük değilse, yani on sekizden küçükse bu sefer ekrana yazacağımız yazı değişecek. Yukarıdakini ben kopyaladım, yapıştırıyorum. Üzgünüm desin. Üzgünüm. Kişinin ismi yine değişken olduğu için tırnak dışına yazılacak. Üzgünüm Ali Mehmet Hasan Ayşe neyse. Biraz espri katalım. Üzgünüm Ahmet. Biraz daha büyümen gerekiyor ehliyet almak için diyelim. Nokta. Sonra ne yapıyorduk çocuklar? If'imizin bitiriyorduk. Yani end if kullanıyorduk. Şu if'i bir inceleyelim tekrar. Karşılaştırmamız yaş değişkeniyle on sekiz şeklinde. Eğer yaş on sekizden büyük ise tebrikler, ehliyet alabilirsin. Else yani değilse on sekizden büyük, üzgünüm, biraz daha büyümen gerekiyor ehliyet almak için diye bana söyleyecek. Bir deneyelim. Bakalım olacak mı? Ayşe diyelim. Merhaba Ayşe. Peki kaç yılında doğdu? Atıyorum bin dokuz yüz seksen artı. Şimdiki bulunduğumuz yere gider misin? iki bin yirmi. Tebrikler Ayşe, ehliyet alabilirsin. Tebriklerle Ayşe ifadesi birleşmiş. Orayı ayıralım ve kişi bin dokuz yüz seksen, iki bin yirmi, kırk yaşında olduğu için ehliyet alabilecek. Yaşını da ekleyebilirsiniz buraya. Şu boşluğu eklemek için çocuklar şuraya bir boşluk bırakıyorum. Burada da aynı şey olsun. Tebrikler. Yaşın, biraz uzatalım buraya. Yaşın tırnağı kapatalım. Biraz yaş değişkeniydi. Evet. Yaşını da yazdırıyor şimdi. Ehliyet alıyor ama kaç yaşındayken ehliyet alıyor? Yaş olduğu için diyelim. Ehliyet alabilirsin diyelim. Aynı şeyi şuraya da geldim. Yazalım. Yaşın tırnağı kapat artı yaş değişkeni artı tırnak aç yaşın olduğu için biraz daha büyümen gerekiyor dedik. Olduğu için biraz daha büyümen gerekiyor. Şu ehliyet almak için silebiliriz. Şimdi bir daha deneyelim. Yasin olsun. Merhaba Yasin. Kaç yılında doğdun? iki bin diyorum. Şimdiki bulunduğumuz yıl iki bin yirmi. Tebrikler Yasin. Yaşın yirmi olduğu için ehliyet alabilirsin. Alamayan bir kişi, bu arada yaşında yirmi arasında bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Alamayan bir kişi deneyelim.
Yaşından sonra boşluk bıraktım. Çalıştıralım. Adına gider misin? Ufuk. Merhaba Ufuk, kaç yılında doğdun? iki bin on diyelim. Enter. Şimdiki bulunduğumuz yıl iki bin yirmi olsun. Üzgünüm Ufuk, yaşın on olduğu için biraz daha büyümen gerekiyor. Şeklinde yaşın olduğundan olduğu için diye değiştirebilirsiniz. Peki kişi tam on sekiz yaşındaysa ne olacak? Şu an iki bin yirmideyim. Yani iki bin iki doğumlu bir kişi ne olacak? Bakalım bir deneyelim. İsmine gider misin? Recep. Merhaba Recep. Kaç yılında doğdun? iki bin iki demiştik. Doğduğu yıl öyle olsun. iki bin yirmi. Bulunduğumuz yer. Üzgünüm Recep, yaşın on sekiz olduğu için biraz daha büyümen gerekiyor. Şimdi bakın. Yaşı on sekiz olan kişi de ehliyet alabilmeli. Ama bende ehliyet vermedi gördüğünüz gibi. Sıkıntı ne? Sıkıntı şu. Biz karşılaştırma yaparken on sekizden büyükse dedik. on sekize eşit olduğunda da ehliyet alabilmesi için şu karşılaştırmada ufak bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Ben bilerek bunu böyle bırakmıştım ilk yaparken. Onun için de ne yapacağız? Buraya eşittir koyacağız. Şimdi on sekiz yaşında olan bir öğrenci de ya da kişi de ehliyet alabilecek. Deneyelim. Mustafa, merhaba Mustafa, kaç yılında doğdun? iki bin diyelim. Bulunduğumuz yıla on sekiz çıksın da iki bin on sekiz diye giriyorum. Tebrikler Mustafa, yaşın on sekiz olduğu için ehliyet alabilirsin diyor. Gördüğünüz gibi on sekizde olduğunda da ehliyet alabiliyor kişi artık. Yani buradaki eşitliğin olması bakın ne kadar çok şeyi değiştiriyor. Amacımız on sekiz olduğunda da ehliyet alması için burası çalışıyor. on sekizden büyük ya da eşit değilse ya da diğer bir ifadeyle küçükse else'den sonraki kısım çalışıyor. Evet, ehliyet örneği böyle çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.